altı Şubat iki bin yirmi üç. O karanlık gece.
Saat dört on yedi. Önce hafif bir sarsıntı, sonra bir uğultu ve ardından her şeyi yutan o büyük çöküş. Binalar, sokaklar, hayatlar, birbirine karışan çığlıklar, enkaz altında yankılanan "buradayım" sesleri.
Depremden Güneydoğu Anadolu'nun büyük bölümü.
Bir çocuk, karanlıkta annesinin elini arıyordu. Bir baba ailesine ulaşmaya çalışıyordu ama elleri boştu. Bir kadın yıkılmış evinin önünde "ne olur bir ses ver" diye fısıldıyordu. Ve sokaklar, sessizlik ve kaosun iç içe geçtiği o sahneler. Bir yanda yıkıntıların arasından gelen yardım çığlıkları, bir yanda çaresiz bekleyişler.
Neler yaşandılar var, neler yaşanıyor, neler etkilendi, depremden nasıl etkilendi?
Buz gibi soğuk, insanların bedenini değil, kalplerini donduruyordu. Bir daha böyle acılar yaşanmaması için mücadele edeceğiz. Çünkü deprem değil, ihmal öldürür. altı Şubat iki bin yirmi üç. Unutmayacağız. Unutulmaz bir acı daha yaşamamak için hazır olmayı unutturmayacağız.